Merhaba, bu yayında aklıma gelen bir konudan söz etmek istiyorum. Büyük ihtimalle bu konu bazı bilimsel kitaplarda ya da makalelerde yer alıyordur. Ancak ben sohbet eder gibi anlatmak istiyorum. Bazı insanlar toplumsal iletişimlerini zayıflatmak isterler ve daha az iletişim kurmak isterler insanlarla. Bazen adım atmaktan vazgeçebilirler ve geride kalmanın onları daha iyi hissettireceğine dair düşüncelere sahip olabilirler. İşte bunun bazı nedenleri var. Büyük ihtimalle insanlar örüntüsel olarak olumsuz yaşantılarla daha çok karşılaştıkları için olumsuz bir şablona sahipler zihinsel manada. Çünkü insanlar genellikle iyi bir şey yaptıklarında karşılığında iyilikle karşılaşmak isterler. Örneğin iyi bir iş yaptıklarında bir terfi beklerler. Ancak terfi almazlarsa zihinsel bir karmaşa oluşabilir. Zihin der ki ne oluyor? Neden böyle oldu? Senin ödül alman gerekiyordu, senin takdir duyman gerekiyordu, senin terfi alman gerekiyordu. Ne oldu diyebilir. İşte o zaman yeni bir şablon oluşmaya başlar zihinde. Çünkü hayatta kalmak önemli ya. Kişi nerede nelerle karşılaşacağını tahmin etmek durumunda ya. İşte yeni bir şablon, yeni bir harita oluşur ve bu haritaya göre de kişiler karşılarına çıkabilecek manilerin ne olduğunu ya da iyiliklerin ne olduğunu yeniden tasarlamaya başlarlar ve ona göre hareket etmeye başlarlar. İşte bu yeni şablonda kişinin yaşantılarına göre geri planda kalmak daha fazla yer tutabilir. Bunu ben şuna benzetiyorum. Pencerelerin önünde genellikle perdeler olur ve insanlar dışarıya bakarken önlerinde bir tül perde olduğunu hayal etmenizi rica ediyorum. O tül perdenin üzerinde bazı desenler vardır genellikle. Bunlar manzara desenleri olabilir. Bunlar kalp desenleri olabilir. İşte zihinsel olarak baktığımızda kişinin karşısında bir perde varsa bu tül perdenin üzerinde bazen yargılayıcı insanlar olabiliyor. Kendisine kötü kötü bakan insanlar olabiliyor. Çatık kaşlı insanlar olabiliyor. Kendisini mahcup etmek isteyen insan figürleri olabiliyor. Böyle figürler olduğunu düşününüz. O zaman karşısında insan bu figürleri görürse ne olacak? O perdenin arkasında gerçekler var, gerçek hayat var, kuşlar var, ağaçlar var, gülümseyen insanlar var. Ancak kişi hayata bakarken, işte o pencereden dışarıya bakarken önünde bir tül perde var ve o tül perdenin üzerinde bazı yargılayıcı, eleştiren figürler görüyor. İşte zihinsel manada örüntülerden oluşan bu Perde desenleriyle gerçekler birleşince ne oluyor? Ortaya olumsuz bir fotoğraf çıkmış olabiliyor. İşte o fotoğrafa istinaden kişi de dışarıya çıkmak, insanlarla iletişim kurmak ya da işini daha iyi yapmak ya da iyi bir şeyler üretmek yerine geri planda kalmayı tercih edebiliyor. Bu manada da toplumsal iletişim zayıflıyor. Mesela bir insana yolda karşılaştığı birisi merhaba nasılsın diyor, gülümsüyor. Ancak kişi bazen o gülümsemenin altında işte o tül perdedeki olumsuz desenleri görebiliyor. Acaba nasılsın derken neyi öğrenmek istedi? Acaba nasılsın derken ve gülümserken hangi konuda olumsuz hissettirmek istedi? Ya da acaba nasılsın derken hangi konuda mahcup etmek istedi gibi ön yargılarla zihinsel sürecini sürdürebiliyor. İşte bu manada içgörü sahibi olmak önemli diyoruz tekrardan. İnsanlar içgörü sahibi olurlarsa neyin ne olduğunu, neyin ardından hangi tepkilerle karşılaşabileceklerini, neyin ardından neyin olabileceğini daha kolay tahmin edebiliyorlar ve algısal hatalara rastlayıp da hayatlarında geri planda kalmıyorlar. Aksine daha rahat ilerleyebiliyorlar. Anımsatmak istedim. Sağlıkla ve mutlulukla harika günler.